Herkese selam. Bu videoda uykudan ve sosyal medyadan bahsedeceğim arkadaşlar. İkisi de sınava hazırlanırken veya herhangi bir zaman içerisinde çok önemli konular. İkisinde de fikirlerimi, bir düşüncelerimi paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Öyleyse hemen bir intromuzu görelim. Evet arkadaşlar, uyku aslında temelde 3 şeye bağlı bana göre. Bir tanesi egzersiz. Gün içinde yaptığımız egzersizler uykumuzu çok etkiliyor. İkincisi beslenme düzeni. Özellikle çay kahve bir direkt etkiliyor ama çay kahvenin yanında yediğimiz yağlı yiyecekler, karbonhidratlı yiyecekler çok fazla uykumuzu etkiliyor. O yüzden yemeğimize dikkat etmemiz lazım. Üçüncüsü de stres arkadaşlar. Stres ve sıkıntılar bizim uyku kalitemizi kesinlikle en çok etkileyen 3 tane etken bunlar. O yüzden bunlara özellikle dikkat etmemiz lazım. Bunlar yaşam stili, yani hayat tarzı değişiklikleri yapabiliyor olmamız lazım. Bizim kendimizi geliştiren insanlardan olmamız lazım. Sabit zihin yapısına sahip insanlar her zaman için aynı şekilde yaşarlar ve bir şeylerin değişmesini umut ederler. Bu çok yanlış bir şey. Aynı şekilde yaşayıp hiçbir şeyin değişmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Kendimizde bazı şeyleri değiştirmeye çalışacağız. Mesela daha sağlıklı yiyecekler tüketmeye çalışacağız. Daha az stres yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bunu herkes söylüyor biliyorum ama bu insanı gerçekten çok fazla etkileyen bir şey. Kendimizi rahatlatacağız arkadaşlar. Nasıl rahatlatacağınız size bağlı. İsteyen namaz kılar, isteyen yoga yapar, isteyen psikoloğa gider. Kesinlikle psikolojik danışmanlık almaktan da çekinmeyin ve kendinizi deli pozisyonuna koymayın lütfen. Alakası bile yok. İnsan kendisini rahatlatmak için bir şeyler yapmalı. Arkadaşlarıyla görüşmeli, sohbet etmeli, içini açmalı, içini dökmeli. Bunlar gerçekten içinde sıkıntısı olan veya büyük bir endişesi olan insan tabii ki yatağa yatınca uyuyamaz. Bunu hepimiz yaşayarak tecrübe ediyoruz. Ve arkadaşlar lütfen yürüyüş yapın. Yürüyüşler de gerçekten çok faydalı bir şey. Özellikle bu pandemi döneminde evlere kapandık maalesef, dışarı çıkamıyoruz, yürüyüş yapamıyoruz, egzersizden mahrum kaldık. İnsan bedeni egzersiz yapacak şekilde programlanmış. Yani egzersiz derken illaki ağırlık kaldırmak ya da spor yapmak, bu ne bileyim tenis oynamak gibi anlamayın. Hareket etmeye uyumlu, hareket etmeye programlı bir varlığız biz. Buna uygun bir şekilde yaşamamız gerekiyor. Yani hiçbir şey yapmasak bile yürüyüşe çıkmamız gerekiyor. Kesinlikle en azından bir yürüyüş yapmak, günde 8.000 veya 10.000 adım atıyor olmak gerçekten önemli. Uyku kalitesi için de genel olarak sağlıklı bir hayat sürmek için de önemli. Onun dışında sosyal medyadan bahsedelim. Şimdi sosyal medyanın şöyle yalancı bir yönü var. Ben şu anda hayatımda kötü bir zaman yaşamıyor muyum? Yaşıyorum. Üzgün bir anım oluyor mu? Oluyor. Umutsuz zamanlarım oluyor. Karamsar zamanlarım oluyor. Herkesin olduğu gibi benim de üzüldüğüm, ağladığım çok fazla zaman oluyor. Kavga ettiğim, insanlarla anlaşamadığım, bunaldığım, sıkıldığım her türlü zamanım oluyor. Ama benim kanala şöyle bir bakın ve abone olun bu arada. Buraya bakarken şunu göreceksiniz. Her videoda, hemen hemen her videoda enerjik ve güleç bir ruh hali içindeyim. Instagram'a giriyorsun, herkes geziyor. Herkes. Yani diyorsun ki abi hiç mi gezmeyen yok ya? Bir pandemi var abi. Nasıl bu kadar geziyorsun diyorsun ve bu sana ne yapıyor? Çok olumsuz bir etki oluşturuyor. O yüzden kendimizi şunu söylememiz lazım. Bu gördüğümüz görüntüler karşımızdaki insanların en iyi halleri, en iyi, en mutlu görünmeye çalıştıkları zamanlar. İnsanlar hiçbir zaman için kötü bir anını ekrana yansıtmıyorlar arkadaşlar. Ben dahil hiç kimse yapmaz bunu. Elindeki kötü parçayı size sunmaz. Her zaman için en iyi parçasını göstermek ister. Bak benim ürünüm bu, benim paylaşımım bu, benim gösterdiğim şey bu. YouTube için de, Instagram içinde, Twitter'da mesela bakıyorum, ulan herkes şair, herkes edebiyat, herkesin ağzı bir sürü laf yapıyor. Ben niye konuşamıyorum? Benim niye aklıma gelmiyor? İnsan her anlamda sosyal medyada kendisini kötü hissediyor. Bu birincisi. Yani sosyal medya bizim psikolojimizi bozuyor arkadaşlar. Kendimizi kötü hissediyoruz. Kendimizi mutsuz hissediyoruz ve bu mutsuzluğumuzu da harcayarak, para harcayarak ya da onlar gibi davranarak kapatmaya, örtmeye çalışıyoruz. Bunu insanlar aşılıyorlar. Lütfen bunun farkında olun ve bu oyuna gelmeyin. Yani kendinizi kötü hissetmeyin. Kötü değilsiniz. Her insan özeldir. Her insanın yaşamı da güzeldir. Tabii ki sıkıntılarımız var. O gördüğünüz insanların da sıkıntıları var. O gördüğünüz vatandaşlar da mutsuz. Onlar da ağlıyor. Onlar da üzülüyor. Ve ne iş yapıyorsanız, mesela öğrenciyseniz, iş hayatındaysanız o gördüğünüz insanlar da sizin yaşadığınız sıkıntıları çekiyorlar. Lütfen bunun bilincinde olun. Sizleri çok seviyorum. Kendinizi üzmeyin lütfen. Tamam mı? Onun dışında geçirdiğiniz zamanın farkında olun. Yani bu zaman bizim için en değerli şey. Benimle herhangi bir üst düzey yetkili insanın eşit olduğu şey zamandır. Yani ben kendi halinde Ankara'da üniversite okuyan bir insanım. Ama mesela Amazon'un sahibinin de 24 saati var. Benim de bir günde 24 saatim var. Bunu çarçur etmek dünyanın en ahmakça şeyi. O yüzden zamanı çok değerli kullanmak gerekiyor. Bir şey harcıyorsan ona değsin. Eğer ki eğlenmek istiyorsan eğlen. Ben her zaman için verimli, güzel şeyler yap demiyorum. Boş da yapabilirsin. Ama yaptığın boş vaktin de senin için güzelliği olsun. Tamam mı? Burada iyi de vakiti güzel bir şekilde boş yap. Saçma sapan yatarak, sıkılmaya devam ederek boş yapma. Eğlenmek istiyorsan eğlen abi. Gerçekten eğlenmeye çalış. Yani eğlen, ayırdığın vakti değecek şeyler yap. Ama yatayım Instagram'da kaydırayım. Kaydırayım. Kaydır. Bu yani saçma sapan bir şey. Hiçbir işe yaramayan bir şey. Ne eğlence, ne verimli bir şey, ne verimsiz. Hiçbir şey değil ya. Yani onun yerine direkt sabahtan 2 saatimi çöp kutusuna bırakıyorum, ben 22 saat yaşayacağım desen daha çok faydası olur. Yani ne işine yarıyor ki? Bir sürü anlamsız şeyler izliyoruz. Ben de yapıyorum bazen. Ama çok saçma. Bunu yapmamak lazım. Tamam mı? Sosyal medya ve uyku konusunda kendimize çok dikkat etmemiz lazım. Bir diğer hata, bir diğer gördüğüm hata da demeyeyim de sık yaptığımız bir davranış şu. Sabah kalkınca veya akşam yatarken yatağa uyumak için yatmak gerekiyor arkadaşlar. Yatağa yatıp da saatlerce vakit geçireyim yanlış. Yatak uyunan bir eşyadır. Yatağa uyumak için yatacaksın. Yatağa vakit geçirmek için yattığında hem uyku kaliten bozulur, hem enerjin çekilir, hem gün içinde de daha mutsuz olursun. Bu pazar sendromu falan var ya, yataktan çıkamayan insanlar. Onlar aslında yatakta vakit geçirdikleri için bu şekilde bir durum oluşuyor. Halbuki ben ne yapıyorum? Uyandığım zaman yataktan direkt çıkıyorum ve bir daha yatak hiç aklıma gelmiyor. Yani gün içinde siesta yapmayacaksam, kaylule yapmayacaksam, öğlen uykusunda yatmayacaksam benim için yatak sadece uykudur yani. Uyumayacaksam yatakta yatmanın bir anlamı yok. Oturma odasında uzanabilirim. Kanepeye uzanabilirim. O başka. Ama yatağıma uzanmam. Uyumak dışında uzanmam ve bu benim uyandığımda da akşam yatarken de fazladan gereksiz vakit geçirmelerimi engellemiş olur. Adam diyor ki mesela 8 saat uyuyorum diyor. Bakıyorsun 12 saat yatakta geçiyor. 2 saat yatmadan önce, 2 saat yatmadan sonra. Hatta gece mesela 11'de yatağa yatıyor çocuk. Gece 3'e kadar Instagram'da veya WhatsApp'ta mesajlaşıyor, mesajlaşıyor. 3'te yatıyor. İşte 12'de kalkıyor. Bir bakıyorsun Günün 3'te 2'si yatakta geçmiş. Yani bu insandan çok verimli şeyler üretmesini beklemek doğru olmaz. Her günü böyle geçiyoruz. Ara sıra olabilir. Bakın ben genelleme yapıyorum diye ya da beni aşağılıyorum gibi algılamayın lütfen. Sizlerin iyiliği için söylüyorum bunu. Farkındalık olsun diye söylüyorum. Tamam mı? Yoksa hiç kimseyi benim eleştirme, yargılama ya da beğenmeme gibi bir lüksüm olamaz. Sadece farkında olun. Kendi zamanınızı güzel yaşayın. Kendi hayatınızı doya doya yaşayın diye bunları söylüyorum. Bunlar fark edilmesi gereken şeyler olduğunu düşündüğüm için bunları söylüyorum. Tamam mı dostlar? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.